Yaşar dayı ne yapıyorsun bakalım ya? İyiyiz biz de. Ha, mezarlığı temizliyoruz bugün.
Kırdın hatırımı, yedin
Selamun aleyküm. Muhtarım kolay gelsin.
Sağ ol Osman abi.
ömrümü.
Ne yapıyorsunuz siz böyle ya?
Tövbe olsun
İyi, fidan yoluyoruz.
Tamam.
daha aramam
Şimdi Bekir Karaman bugün tütün ekiyor.
Evet.
seni. Boşuna vermişim sana
Biz de çok ektik bunu ya. Biz de toplucalıyım ben biliyorsun değil mi muhtarım?
Biliyorum Osman abi.
gönlümü. Tövbe olsun daha aramam
Evet.
Sabahleyin geldik, ona yardımcı oluyoruz biraz.
seni.
Evet.
Boşuna vermişim sana gönlümü.
Ablam kolay gelsin bakalım. <laughs>
Tövbe olsun daha aramam seni.
Bak bakalım bu tarafa doğru ya, bir şey olmaz. Kaç senedir yapıyorum bu tütünü? Evet. Hı hı. Bir yandan tütün yapıyoruz diyorum, bir yandan içiyoruz diyorsun yani. Tamam. Evet. Muhtarım, ben de çok yaptım ya.
Seherde ağlayan
Tut da ben de biraz yolayım bakalım buradan.
Tamam, yol bakalım.
bülbüle döndüm. Hasretinle böyle yandım ha yandım.
Osman abi sen bu işi biliyorsun ya.
Unutmamışım değil mi?
Unutmamışsın.
Seni hakikatli birisi sandım.
Yani çocukluğumuz, gençliğimiz tütün tarlalarının içinde geçti muhtarım ya.
Tövbe olsun daha aramam seni.
Evet, evet. Bizim Akhisar eskiden hep tütüncüydü yani. Akhisar merkez dahil yani bunu.
Seni hakikatli birisi sandım.
Tabii biz de çok diktik. 90 senesinde falan makine geçti.
Evet.
Tövbe olsun daha aramam
Topluca da makine Kamaz.
Evet.
seni.
O zamanlar zor geliyordu.
<laughs>
Şimdi böyle gelip geçerken gördüğümüz zaman imreniyoruz da o dönem kolay olmuyor yani bu işler.
Kolay bir meslek değil Osman abi.
Bir zaman hayalin bana yeterdi.
Tütüncülük. Bu sene oldu o.
Görünce gönlümde güller biterdi.
Yani diğer yıllarda olmuyordu öyle de. Bu sene biraz öyle oldu yani.
Her dediğin birbirini tutardı.
Hastalıktan dolayı.
Tövbe olsun daha aramam seni. Her dediğin birbirini tutardı.
Muhtarım İlhan Şen yanımda.
Tövbe olsun daha aramam seni.
Ve burada devasa zeytin ağaçları, yüzyıllara meydan okuyan, tabiri caizse
Meydan okuyan zeytin ağaçları çekimini yapmaktayız. Muhtarımla beraberiz. Muhtarım İlhan Şen. Gel bakalım şöyle.
Buyur Osman abi.
Yani bu bilginiz var mı yok mu?
Akar suyum sensiz
Bu zeytin ağaçları kaç seneliktir?
Osman abi, tarlanın sahibi
duramazmış.
Evet.
Bu
köyümüzden
Hı hı.
yarayı kimse
Ömer Bilgeneşli.
Evet.
Burası Papazoğlu'nun bahçe deniliyor.
saramazmış. Sana kurban
Papazoğlu'nun bahçe.
Bahçe.
Evet.
olsam yaramazmış.
Bunlar da babası da kaç yıl önce aldıysa bu tarlayı almış ama şimdi o Papazoğlu'nun bahçe dedikleri o papazı tanıyan yok tabii ki yani.
Tövbe olsun daha aramam seni.
Benim bildiğim kadarıyla.
He.
Sana kurban olsam
Şu an tarlanın sahibi kaç yaşında?
Tarlanın sahibi şu an 65 yaşında.
yaramazmış. Tövbe
Babası
Babası da
olsun
80 yaşında.
babası da
80
daha aramam
bilmiyor yani ne zaman ekildiğini babası da bilmiyor.
O satın
seni.
Evet.
almış buraya. Babası da satın almış.
Evet. Birkaç asırlık var, birkaç yüzyıllık var.
Vardır.
Yani bu zaten belli burada.
Evet.
100 yıllık falan olması mümkün değil. Buradaki gövdeden.
Hatta tarlanın sahibi olsa da keşke o daha iyisini bilir belki biraz da.
İnşallah muhtarım zamanla o da onunla da karşılaştığımız zaman.
Evet.
Kırdın hatırımı, yedin ömrümü. Tövbe olsun daha aramam seni. Boşuna vermişim sana gönlümü. Tövbe olsun daha aramam seni. Boşuna vermişim.